Bir ülkenin damarlarındaki cevherdir doğal taş. Toprağın yüzlerce yıldır ev sahipliği yaptığı toplumlara armağanıdır. İnsanlığın en eski limanıdır, medeniyettir, estetiktir, sanattır. Bir gelenektir doğal taş, kültürel zenginliğimizin taşıyıcısıdır. Tarihin en eski yapı malzemesi, günümüzün göz alıcı ışıltısıdır. Zenginliktir doğal taş, gün yüzüne çıkarılmayı bekleyen değerdir. Bugün dünyanın her yerinde, her türlü yapıda hala doğal taş kullanılır. Ve Türkiye, tüm dünyadaki doğal taş rezervlerinin çok büyük bir kısmını barındırmaktadır. Her yıl milyonlarca ton doğal taş, ülke ekonomisine sağladığı katkıyla Türkiye'den dağılır dünyanın dört bir yanına. Emekle, özveriyle çıkar gün yüzüne ve işte o an, çıktığı an buluşur değeriyle. İster blok halinde, ister işlenmiş şekilde. Hatta parçalanıp ufalansa bile, kağıttan dekorasyona, kimyadan tarıma kadar pek çok sektörde. Toprağın altından çıkartılan taşın her bir zerresi değer katar değerine, ülkeye. Türkiye'nin tüm madenleri toplam orman alanlarının yalnızca binde iki buçuğundan çıkartılır. Doğal taş ocakları ise bunun çok daha azını kapsamaktadır. Bu kadarı bile yalnızca ülke ihracatına sunduğu katkıyla kalmaz, diğer maden ocaklarıyla birlikte Orman Bakanlığımızın bütçesinin de yüzde elli sekizine kaynak olur. Orman olur, yangınla mücadele olur, teknolojik altyapı olur. Doğadan gelen doğaya döner eninde sonunda. Gün gelip de serüven bittiğinde yeniden boy verir ağaçlar rehabilite edilen ocak alanlarında. Ocakta başlayan yolculuk doğa olur. Evinize ulaşan sanat olur. Alın teri, emek, dayanışma olur. Hepsi birleşir, doğal taş olur. Köklerinizi saldığınız toprakların zenginliğini bulursunuz onda. Üretmenin verdiği mutluluğu. Kendi kaynaklarıyla büyüyen bir ülkenin huzurunu bulursunuz. Hayata her dokunduğunuzda bir doğal taş bulursunuz karşınızda. Doğal taş, her yerde yanınızda.